Bakalım ne olacak? Akan oyuncu lobi, lobiye goodbye. dokuz numaralı takım. Kadına vurma. Kadını koru. Joker Dadaş. on numaralı takım. Fırtına Meleh. Rıza Baba. Ecrin Kaba. Ruling Ahmet. on bir numaralı White. G C K Hasan. Angel of Death. Kaptan Selle. on beş numara Silinter Zeynegül. yirmi numaralı yirmi numaralı takım Suat Black. yirmi beş Metehan. Predatory. Razy Kazin. Hangi takım alır göreceğiz. Evet. Power'a bir takım, Malta'ya iki takım, Nover'e bir takım, Lipovka bir, Yasna iki. Evet, burada sanki ortalık karışacağa benziyor. Nerelere atladı bunlar? Yasna tarafında iki. Burada yirmi beş. Malta'yı bir izleyelim. Malta'ya Metehan tek başına mı? Evet. yirmi beşten Metehan tek başına. Rozok'ta diğer arkadaşları. yirmi beş ile on bir numaralı takım her an birbirini bulacak. Georgopol tarafına giden on beş ile sekiz. Evet, çatışma başladı. yirmi beşten Predatory. Başı dertte. Gibi gibi. Georgopol tarafında bir çatışmaya, hatta sağlam çatışma olacak gibi. Bakalım. Kaizen. Karakter süper. Saçlar şekil. Önümden çekil. Der gibi sanki. Bu arkadaşların hepsi de sağlam arkadaş. Evet, burada on beş numaralı takımı bitirdiler. on beş numaralı takımı bitirdiler. Kaplan. Bir kille Woodhue, bir kille Kaplan kill. Akan oyuncu lobiye goodbye. altı numaralı takım da onlara yakın. Karşı köşede. Karşı yakada. Akan oyuncuyu kaldırdı. Rozok'ta çatışma hala devam ediyor sanki. Bir bakalım oraya. Protori. Renzi arkadaşını kaldırıyor. Bunlardan bir üstlerine akın olacak mı? Yo, hepsi ürküyor.
Arkadaşlar onların hepsi telifli biliyorsunuz. Burak söyledim ya. Şu an telifsizdeyiz. Hemen şuraya dokuz ile yedi arasında bu yedi ürkütüyor. Geçen de yedi almıştı sanırım. üç numaralı takım hala hayatta mı? Bir bakalım. Hala hayatta. Nover'da takılıyor. Nover. Noverop. Noya. Bunun telaffuzu da bayağı zor ha. Norap. Allah'ım. dokuz ile yedi her an birbirini bulacak gibi ama en uzak köşeye giden Zarki. yirmi numaralı takım. Evet. yirmi beş numaralı takım. yirmi beş ile on bir numaralı takım hala birbirini darlıyor ama bomba güzel mi? on birden bir kişiyi devirdiler. Hasan düştü. on bir numaradan White bakalım neler yapacak. Buradan onlardan bir iki kişi acaba intikam için eksilecek mi? Olabilir mi? Bir ihtimal. Öfkelenmiş olabilir direkt bitirdikleri için. Kaizen. Atak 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 atak. Bir numaralı takım oraya Vortex. Vortex oraya doğru gidiyor bakalım. Evet, fişek bulan Georgia Butt'taki sekiz numaralı takım. Kaplanlar. Butiler.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Senden ses yankı yapıyor Poyraz. Haberin olsun.
Yok kapattım şimdi abi yayını. Bir şey diyeceğim abi.
Evet.
Mesajları okumuyorsun, ben de sesli söylemeye geldim. Akşam altı saat M L görmezsek isyan başlatırız, haberin olsun ha modlar olarak.
Ne isyanı ya? Hayırdır?
Va- Düşürürüz abi baştan seni bak, haberin olsun. Kaddafi de öyle düştü bilgine yani.
Ha, aman ya Rabbi.
En az altı saat abi bakın. Ben bunu e, Yunus ve Nesli adına söylemeye geldim.
Kelle tehlikede. E, ha, e, hadi gelin kızı dinlerim de Yunus'a ne oluyormuş?
Elçiye zeval olmazmış.
Beyefendi gelsin buraya işini yapsın. Yardım olsun.
<laughs> Tamam mı abi? Hadi ben yayına geçiyorum tekrardan.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Görüşürüz abi.
Ben zaten şundan sonra fazla bir ara vermeden direkt başlamayı düşünüyorum, ona bakalım.
Olur abi, bakarız bakalım. Duruma göre ayarlarız bir şeyler.
Evet. Severny'de bir kapışma olacağı benziyor. Bakalım. Hadi gelin kızın hakkı var. Yunus Bey sana ne oluyor lan? Vortex. Vortex arkadan geldi. Tek başına burada bu ikili takıma darlık yaşatacak ha. Psikopatça hareketler görebiliriz burada. üç numaralı takım hala, bu takımların hepsi hala hayatta. Ama burada üç takım birleşti. bir numaradan Vortex. Cesaret edip buraya iki takımın arasına bakalım. Tek başıma orduyum der gibi bir cengaverlik mi yapacak? on birden White. White'ı da aldılar ama burada Vortex var. Kaplan. Mesafe fazla değil. Evet. Vortex tek başına o seslerin ortasına dalışa geçti. Teşekkür ederiz. Acaba. Acaba. Ölüm feryadın geldi. O da olaya dahil oldu. Uy, birazdan feci katliam olacak ama ölüm feryadın geldi. Birisini aldı. yirmi beş numaralı takımın hali vahim. Hakim noktada olan bir numaralı takım bakalım darlayabilecek mi yirmi beş numaralı takımı? Evet, Vortex. Baştan beri burada infoyu veren kişi. X'te nereye sıkıyorsun X'te? Berke neler yapacak bakalım.
Uy, çok açıktalar. Sıksaydı almıştı. Berke. Sprey benle yarışır sanki. Evet, burada arkadaşını kaldırmaya çalışan ölüm feryadın geldi bir numaralı takımdan. Başka yerde bir çatışmamız var mı? Şöyle bir göz gezdirelim. Şimdilik yok gibi. Severni tarafında muhtemel olacak. bir numarayla yirmi beş numaralı takımlar arasında hangisi galip gelecek? Merak konusu. Vortex oradan darlıyor. Evet, Kenzi'yi düşürdü. Kazin, Kazin devrildi. Predatory arkadaşına yönlenecek mi? Renzi. Renzi arkalamak için koşu yapıyor. Uy, ölüm feryadın geldi. Çok açıkta yakalandı. Evet, bir numaradan ölüm feryadın geldiği alan Renzi. Efsane efendi, hoş geldiniz. Evet, sekiz numaralı takım da olaya dahil oluyor sanki. Uy, burada feci çatışma olacak. sekiz numaralı takım, bir numaralı takım. üç numaradan Gökmen de yakında. Gökmen'i aldılar. Ya da uzaklaştı. Predatory. yirmi beş numaralı takımdan sadece Renzi kaldı. Aleykümselam oyun delisi, hoş geldin. sekiz numaralı takım bu sefer de galip gelirse artık yok artık diyeceğiz. Yok artık. beş numaralı takım da oraya doğru yönlendi. Burada feci bir çatışma olacak. Herkes cephede. Hendek nerede? Evet evet, oyun delisi tanıdım. beş numaralı takım Melih, Talha, Talha, Vedo Baba. üç numaralı takım da olaya dahil oluyor. Sadece Hizo diyelim. Kenş, Gökmen, Buz.
Uy, Wood'yu erken yatırdılar. Wood'un başı dertte. Bu sefer eskisi gibi olmayacak. Kaplan kill. Erken yattınız. Vortex. Renzi, Vortex. Bu eleman tehlikeli. Yazın köşeye. Tek başına bunların üstüne. Arkada on numaralı takımın da bir çatışması var ama iki numaralı takımla mı çatışıyorlar? Aynen. Ama asıl fight Rozhok'ta döndüğü için Rozhok'a tekrar bir gidelim. Acun Hokkabaz. Renzi tek başına kaldı. beş numaralı takım oraya sonradan dahil oldu. Bakalım. Ruling. Evet. Uy, üç numaralı takım Kenş. İzo. Gökmen Kral. Buz. Burada bir feci kafa attılar üstlerine. yirmi beş numaralı takımdan tek başına kalan Renzi hala orada. Çekinmeden o iki üç takımın arasında takılıyor bakalım. altı numaralı takım mı, beş numaralı takım mı, yoksa ölüm feryadın geldi mi galip çıkacak buradan? Evet, ölüm feryadın geldi. altı numaralı takımdan Acun'u düşürdü. Hele YouTube'un sahibi değil. Evet, şarjör bitti, mermi bitti, iş bitti. Hokkabaz arkadaşının intikamını aldı ama yukarıdan Renzi yaptı yapacağını. İyi gözetledi, iyi vurdu. beş numaralı takım temizlendi mi yoksa? O beş numaralı takım oradan uzaklaşıyor sanki. Bakalım. beş numaralı takım hala full. on ile iki numaralı takım arasında mücadele devam edebilir. Evet, yirmi beş numaralı Renzi burada birisini bitirdi. Kimi? beş numaralı takım parsel ölçümüne çıkıyor. Buralar bize dededen kalma, önceden burada diyor. Babostan vardı. Ha, tuzak hazırlıyorlar. Bu bir tuzağa.
Renzi tek başına acaba neler yapacak? üç numaralı takım hala full. beş numaralı takım da full. Evet, üç ile beş arasında bayağı çetin mücadele geçebilir. Kensh, Hizo, Gökmen Kral, Boost. Yeni gelen arkadaş hoş geldin. Nasılsın? Burada üç numarayla beş numaralı takım arasında bayağı sağlam bir çekişme olacak gibi. dört. Rozhok'ta çatıya çıkılmaz diyen Vortex. Sizin takımdan kimse kalmadı. Yo, kaldı mı? Yido, kahveler için teşekkür ederim. Kesene bereket. Evet, üç numaralı takım orada yukarıdan bakalım. Bir işler çevirebilecek mi? Kensh. Evet. Gökmen gördü. Sprey attı ama Reigns'i tutturamadı. Reigns çok şanslı. beş numaralı takımdan birilerini sakat bırakmışlar sanki. Evet. Vedo Baba biraz sakatlanmışa benziyor. Hafif diz kapağında bir problem var. Kireçlenme varmış. Olabilir böyle şeyler. Aleykümselam. Alihan hoş geldin. YouTube'dan abone olan arkadaş teşekkür ederim. İyi ki varsın. Hoş geldin. Renzi başı dertte tek başına ne yapabilecek bakalım. iki numaralı takım da oraya sanki yavaştan dahil oluyor gibi ama uzak köşe. Renzi oradan var ya sağ çıkarsan helal olsun. Black. Evet, sonunda Kensh aldı. üç numaradan nereye sıkıyorlar? üç ile beş numara arasında bir temas söz konusu, bakalım. Evet. Kornacı Melih Talha'ya düdük çalıyor.
YouTube'dan abone olan arkadaş, teşekkür ederim. İyi ki varsın. Oyun delisi. Teşekkür ederim. üç kişi kalan beş numaralı takım. Sprey feci, orada Melih'i düşüren Hizo. Feci sprey. Ben dedim size bu adam, bu takım tehlikeli. Drop'un yanında çarpışma olacak ama dokuzla yirmi numaralı takım arasında bakalım. yirmi dokuz numaralı takım full. Hmm, kadına vurmalar. Bu arkadaşlara sanki ben normal random oyunda da denk gelmiştim. Benim biraz canımı yakmışlardı. Oha! Gördü. Georgopol girişte. Köprü berisinde. iki numaralı takıma sprey atan Joker. Acaba mermi oraya gidiyormuş. Şüpheli. YouTube'dan abone olan arkadaş, teşekkür ederim. İyi ki varsın. beşte dört. Birbirlerine çok yaklaştılar. Bakalım hangisi hangisini alacak. dört numaralı takım hafiften beş numaralı takımın üstüne doğru gidiyor gibi sanki. Razy. Neyse Razy. Takip için teşekkür ederim. Hoş geldin. iki, dört ve beş numara. Aha! Karşılaştılar. dört ile iki birbirini gördü bakalım. dört mü takip edecek yoksa iki mi takip edecek? Burada bir kovalama olur mu acaba? Sanki olmayacak gibi. yirmi dokuz üç. Onlar da birbirine yanışıyor. beş numaralı takım sabit. dört numaralı takımla iki numaralı takım araba yarışı halinde. Yarış halinde bunlar. Hangimiz zararlıcı? Evet. üç numaralı takım hala full ama başları dertte.
Uy, alan bunları temizleyecek gibi bu gidişle. Evet, üç numaralı takımın son çırpınışları mı acaba? Alana yetişebilirler mi? Halleri vahim. Çok zor durumda kaldılar. dokuz numaralı takım, o da alan dışı. dört ile beş her an temas haline geçebilir. Ya kaplanlar her zaman olmuyor. İki el aldınız ama namağlupluk elden gitti artık. Kenş. Yüzmelerde. Boost. Yüzmelerde. Azıcık çimelim demişler. beş numaralı takımı hafiften arkalayacaklara benziyor bunlar. dört. iki de yakın. Uy, dokuz da burada. Evet. dört iki birbirini gördüm acaba? dört ile iki her an birbirine girebilir mi dedim ama hafif sağa kırarsa dört numaralı takım muhtemelen girecekler birbirlerine. Uy, dokuz da girecekler. Tam arada kalacak bu gidişte dört numaralı takım. iki numaralı takım sesin farkında değil mi? Bana çok net geliyor onların sesleri. Evet, iki ile dokuz. dört ile iki birbirine girdi. üç numara alanla hareket ediyor. Acaba galibiyet mi getirecek bu hareket onlara? Bir ihtimal getirebilir. Vortex artık son olur muhtemelen ya. Emin değilim. Cafer. Fena. Fena. Fetim. Evet, iki numara ile dört numara arasında çekişmece. dört numaralı takım sanki biraz daha üstün konumda. Çünkü hakim nokta ellerinde. Evet. dokuz kime sıkıyor acaba? Evet, iki numaraya dokuz da sıkıyor. dokuz numaralı takım da burada.
beşten Talha'yı yatıran Joker. Uzi ile Talha'yı yatırdı. beş numaradan iki kişi kalan Melih, Talha. Evet, beş numaralı takımı temizleyen dokuz numaralı takım. dokuz numaralı takımdan kadına vurma beş kille. Eminim bu kadına vurma, kadını koru. Bize denk gelmişti, hatta bizi başkasıyla çatışırken ensemizden vurmuştu diye hatırlıyorum. Emin değilim. Normal random maçta ya. Bizim de canımıza kıymıştı bunlar. Evet, üç numaralı takım da buraya doğru yönlendi muhtemel. Seslerin farkındalar. dört takım kaldı. Bakalım hangisi hangisini alacak. Dadaş. Joker. Kadını koru. Kadına vurma. dört numaradan Alfa Solo. Afla Cafer. N F A F Team. Solo'nun başı dertte. Solo feci attı oraya. Yanlış yere attı ama bu sprey biraz Dadan'ı aldılar. Dadan'a yardım gerek yardım. dokuz numaradan kim gördü onları? Kadına vurma tehlikeli. Giymiş şortu efil efil. Feci hareketli. Uy, canının çoğunu götürdü. Yarı candan aşağı. Bir kurşun yese var ya, dokuz takla attırırlar buna. Joker. Kadını koru. üç numaradan Hizo. Uy, Hizo orada aldı ikisini. Kadını koru. Kenş. Kenş'i devirdiler. Buz. Kenş ve Buz. Hizo. Sadece Hizo. Evet, üç numaralı takımı temizleyen Dadaşlar. Buradan dokuz numaralı takım sanki galip çıkacak gibi bu gidişle. on iki kille dokuz numaralı takım şu an liderlik elinde Dadaş. dört ile dokuz numaralı takım arasında bakalım. yedi kille kadına vurma. dört mü dokuz mu? dört mü dokuz mu?
Uy, soloyu aldılar. Solo devrildi. Cafer'in yanından. dokuz numaralı takım buradan galip çıktı. Elinize sağlık arkadaşlar. Sonradan geldi bu arkadaşlar. Ortalığı tarumar etti. üç numaralı takım bir an için alacak gibi hissettim. dokuz feci oynadı. on altı kill değil mi? İkinci takımımız bir leşle. Üçüncü takımımız dört leşle. Dördüncü takımımız dört leşle. beş sıfır, altı bir, yedi, yedi kill. Süper olmuş. sekiz bir kill, dokuz bir kill, on altı kill, on bir dört kill, on iki bir kill, on üç ve on dört sıfır kill. Arkadaşlar elinize sağlık.